Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bakalım bugün için neler söylenecek. Öncelikle aklınızdaki insanla geçen çok fazla zaman olmuş ve gerçekten sizi özlediğini söylüyor. Biraz nostalji gibi geldi. Yani sizi gördüğü zaman da kendini çocuk gibi hissetmiş. Ya da hani o çocuklukta hissettiğin ya da ergenlik döneminde mi desek, o hani kıpırtı, o masumiyet, o temiz duyguları sizde bulduğunu hissetmiş. Ve çok da fazla böyle bir zevk, his, duygusallık sizde olduğunu ama duygularını gösteremediğini, mutlu anılar hissettiğini. Bakın o sizde mutlu olmuş. Belki sizi mutlu edemedi. O ayrı bir şey. Yani ama o sizi görmek, duymak, bilmek ya da onun için bir şey yapmanızdan bile mutlu olduğunu söylüyor. Çok hoşgörülü olduğunu, gerçekten size karşı çok fazla gizemli olduğunu geçmişte, kendini gizlediğini ve biraz zorlayıcı olduğunu, duygularını bastırdığını, bunları gösteremediğini, biraz daha soğukkanlı olduğunu, hırslı olduğunu, hayatının birazcık da karanlık olduğunu söyledi. Yani bu karanlık nedir? İşte mesela birilerini saklıyordur, yasak bir şeyleri vardır. Örneğin çok travmatik bir hayatı geçmiştir gibi. Açıkçası ve zaten geçmişiyle bağını bir türlü koparamamış sizinle karşılaştığı zaman da sürekli geçmişinde yaşıyormuş bu kişi. Hani sanki orada bir şeyler duruyor, bu bir türlü orayı atamıyor, dağıtamıyor. Hani hep böyle önünü kesemiyor gibi düşünün. Geçmişiyle barışması gerekiyor aslında. Çünkü ne olursa olsun, her şey kötü bile olsa bir şeyi affetmek, hani bana yapılanları unutuyorum demek değildir. Kendin içindir. Çünkü hayat bir enerjidir. Biz enerjiyle hareket ederiz. O yüzden öldüğünüz zaman da bedeniniz gitmez. Çünkü o tarafta bedenin görevi yok. Yani hani o berzah alemi dediğimiz bir yer var. Orada bedeninizi sağlayabilecek bir şey yok. Çünkü orada her şey enerji ve hareketlidir. Yani onu söyleyeyim size. O yüzden hepimiz enerjiyle hareket eden bir yapıdayız. O yüzden burada da karşı taraf içindeki bu şeyleri değiştiremediği sürece hayatına hep olumsuz şeyler çekiyor. Siz de eğer onu affedemiyorsanız sizin de hayatınıza hep olumsuz şeyler gelecektir maalesef ki. O yüzden sistematik olmaya özen gösterin. Çünkü hayat duygusal bir yer değil. Duygusal olduğunuz zaman da çok fazla sınanırsınız. Bunu unutmayın. Ama sizin için biraz çaba göstermek istiyor.
Şu an biraz tedbirli olmaya çalışıyor. Yani çok kendine açık vermek istemiyor. Hayatını çok ortaya almıyor ama bir şeyler yapmak istiyor sizin için. Yani hani böyle kendini göstermek istiyor. Bu aralar biraz parasına dikkat ediyor. Harcamalarına dikkat ediyor. Çünkü böyle bir riskler içerisinde açıkçası hayatında. Bu yüzden böyle adım adım yürüdüğünü, biraz kafaya bunları taktığını söylüyor. Zaten bakın önceden çok fazla boşa zaman harcamış. Yani ona mesela çok kapı açmışsınız. Ona rağmen bu kapıları kapatmış. Zayıf bir çaba. Yani hani varlığıyla yokluğu bir olmuş açıkçası. Hani bir şeyler yapıyor ama çok yetersiz. Çok bir zayıf bir çaba ve gerçekten hileli davranmış açıkçası. Doğru davranmamış, samimi davranmamış. Bakın eğer bunun devam eden bir eğitimi varsa yüksek öğretim olabilir, lisans olabilir, artık neyse varsa eğer şayet ya da farklı alanlarda buna ara vereceğini söylüyor. Ya da kalabilir derslerden, böyle bir karışıklık içerisine gireceğini söylüyor. Ama eğer daha önce yarıda kaldıysa devam etmek isteyebilir aniden. Bir kendine de ilgilenmek istediği bir dönemden geçiyor aslında. Şu an sizinle alakalı bir tamamlanmak istiyor. İlerlemek istiyor. Çünkü hep aynı noktada tıkanmışsınız. Hep aynı, hep aynı noktada gitmiş. Bunun değişmesini istiyor. Çünkü gecikmeler yaşamışsınız. Bu kişinin kendi hanesinde sorunları varmış. Bunlardan dolayı sizinle ilgilenememiş, geri plana atmış, önemsememiş. Ama şimdi öyle ki düşünüyor her şey. Yani bu kadar emek verdik, bir şeyler yaşadık. O kadar şey boşa mıydı? Yani bana yaptığın her şey boşa mıydı? Geçtiğimiz zaman boşa mıydı gibi gözden geçiriyor. Biraz bekliyor. Kendi hayatında bu kişinin alacağı bir takım ödemeler var, getiriler var. Yani bunların çok geciktiğini, istediği gibi gitmediğini, bir yerde tıkanıklık yaşadığını görüyorum. Beklediği haberler var. Çünkü kendi hayatını konforlu bir hayatta yaşamak istediğini söylüyor. Böyle gelecek planları var ama rahat yaşamak istiyor arkadaşlar. Belki siz diyorsunuz ki hani ben seninle mutsuzluğa bile varım. O yok. O mutsuz olmak istemiyor. O istiyor ki kendi sarayında rahat rahat yaşasın istiyor. Bunun için de sen de ol istiyor. Ama o böyle hani o kadar zorluklarla, işte uğraşmalarla, acı çekerek, dramalarla gitmek istememiş açıkçası. Yani o önce kendi konfor hayatını düşünüyor. Zaten öyle bir yanı var ki, bir yanı çok bencil, çok kindar. Yani Özellikle böyle bağlılık çalıştıramayan, zayıf bir karakteri olduğunu, hani böyle flörtöz olduğunu da söylüyor. Ama bir yanı da var ki çok duygusal, çok naif, böyle anne baba gibi şefkatli. Siz ona takılmışsınız zaten. Hani ona baktığınız zaman da böyle iyi bir insan görmüşsünüz. Acımışsınız, çekmiş kendini ama bir bakıyorsunuz çok fazla kinler, çok bencil, bir türlü bağlanamıyor. Zayıf bir karakteri var. Kendini götüremiyor. Flörtöz, oradan oraya geçiyor. Kimine ne yaptığı belli değil. Ya da şüpheleriniz var yani acaba niye böyle diye. Çünkü onda beklediğiniz şey güç, biraz otoriter, dik olması. Hani özellikle. Bakın ama onun gözünde çok böyle çekicisiniz, güzelsiniz, bir yıldız gibisiniz, parlıyorsunuz. Hatta bazen sizi hak etmediğini bile düşünüyor. Hani diyor ki neden böyle bir insan benimle konuşuyor? Niye benim için çaba gösteriyor? Çünkü ona bu şekilde davranıyorken niye bana bu şekilde davranıyor gibi kendi kendine kurduğu düşüncelere de sahip. Bakın sizinle alakalı umutları bitmiş değil. Burada çok değişken karşınızdaki insan. Uranüs gibi. Böyle bir gün iyi bir gün kötü gibi. Yani her söylediğine takılmayın. Çünkü sürprizlerle dolu bir kişi bu. Belli olmaz. Çünkü bak bu kişi nasıl biri biliyor musun? Böyle sana git dese bile orada kalmanı istiyor. Ama kalsan huzur vermiyor. Hani ters psikoloji yapacaksın bu kişiye. Ters psikolojide bir şeyleri anlayabilir durumda. Çünkü aslında senin sabrını zorluyor. Net değil. Kararsızlıkları var. Çünkü o da ne istediği konusunda kararsız. Ama bakın burada gerçekten önünüze bir fırsat geliyor. Bu kişiyle bir görüşme şansınız olacak. Size doğru özellikle yedili vadeler içerisinde bir görüşmek, bir yanaşmak isteyecek. Yani sizi tamamen kaybetmek istemiyor. Ha niye bu kadar rahat? Çünkü kaybedeceğini düşünmüyor. Hani işini şansa bırakıyor arkadaşlar. Yoksa sizinle böyle devam eden, artık bir ilerisine giden, sizi hep göreceği bir zaman dilimi istiyor da biraz paraya da takılmış olarak gözüküyor. Yani hani yatırım, idare etmek, bir bağlılık, bir işte kısıtlama gibi düşünceler onu ciddi ilişkiden uzaklaştırıyor. Bir de gelenekler, bakış açısı, yapılar gerçekten onun geri durmasına sebebiyet vermiş. Ama şimdi sizi gerçekten daha bir özlediği süreçten gidiyor. Özellikle sizinle fiziksel olarak da yakınlaşma isteği çok fazla. O yüzden bir görüşme isteği olacaktır. Ama Birazcık daha zamana ihtiyacı var. Çünkü yeni yeni böyle bir şeyleri fark ediyor. Yoluna koymak istiyor. Bunun için de sizden bir şans isteyecek. Sizin tepkilerinize göre hareket edecek. Yani olur da çok fazla kapıyı kapatırsanız bu da size hırçınlaşabilir. Yani çünkü bir gururlu da bir kişi. Yani tuhaf ama bir gururu da var. O yüzden tepkiler de vermeye çok açık arkadaşlar. Özellikle bu kişinin isminde B harfi var, S harfi var, T harfi var, G harfi var ve M harfli bir kişi olarak gözüktü. Burç olarak Terazi burcu, İkizler burcu, Kova burcu, Aslan burcu, Koç burcu ve Yay burcu etkili bir kişi gözüktü. Olabilir, olmayabilir. Bunlar yoğun gelen enerjilerdir arkadaşlar. Bugün için bunları söyleyebilirim. Bana ulaşmak isteyenler yorumlar kısmındaki adresten ulaşabilirler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.